Evet, bugün Vınn Rent A Car'ın konuğuyuz. Yönetim Kurulu Başkanı Soner Öztekin Bey ile beraberiz. Ee, Soner Bey'den Vınn Rent A Car'ın hikayesini dinlemek istiyoruz.
Efendim cümleden hayırlı günler diliyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vınn Rent A Car ailesi e, heyecanla çalışan, başarma azmiyle dopdolu, coşkulu ve de e, her yerde biz de varız, her yerde Vınn Rent A Car var diyen bir firma. Vınn Rent A Car e, hayalleri gerçekleştirmek için yola çıkmış bir firma. Çocukluğumuzda e, en çok e, ne yapardık? Erkek çocuklar olarak çoğunlukla hep araba hayali kururuz. Hep arabalarla oynarız. Oyuncak arabalarımız olur. Ya da bir arabanın içine binip hayal kurarız. İşte e, vites değiştiririz, direksiyonla oynarız. Ne deriz? Vın diye gittik, vın diye geldik deriz. Ve de biz de bu hayallerle e, Vınn Rent A Car'ı on sene önce kurduk. Ve de hayallerimizi gerçekleştirmek için İstanbul dördüncü Levent'te merkez şubemiz var. Mecidiyeköy'de, Ban-, Bandırma'da ve Bursa Nilüfer'de şubelerimizi açtık. Bu şubelerimiz Türkiye çapında yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Yavaş yavaş e, şubeler kurmaya başlıyoruz. Temsilcilikler yapmaya çalışıyoruz. Ve de e, üstün e, ve güzel bir hizmetle, e, muhabbet dolu bir hizmetle e, müşterilerimize e, kaliteli bir hizmet sunuyoruz.
Peki araç filonuzdan bahseder misiniz? Yani sadece lüks araçlar mı var elinizde yoksa sadece ekonomik araçlar mı var?
Heh. E, lüks aracımız da var. Orta segment aracımız da var. Ekonomik aracımız da var. Yani genellikle e, her e, müşterinin isteyeceği türde araçlarımız mevcut. E, bütçeye göre e, aylık, günlük, haftalık, yıllık ne tür araç isterlerse biz bir güne de araç veriyoruz, bir seneye de araç veriyoruz. E, şubelerimiz sabahleyin saat sekizde açılıyor. Akşam saat sekize kadar hizmet veriyoruz. Pazar günü de açığız. Bu arada e, sosyal e, e, paylaşım sitesinde yaklaşık yirmi beş bin otuz bin arkadaşımız var bizi takip eden. Onlar da e, bize destek veriyorlar. Allah buradan hepsinden razı olsun. E, bizi dinleyenler e, ya da gönül bağıyla bağlanan arkadaşlarımız var. E, Vınn Rent A Car'ı zaten onlar büyüttüler. E, bize destek oldular. E, Allah hepsinden razı olsun diyorum tekrar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir de sosyal projemiz de var. Vınn Rent A Car ailesi olarak şehit ailelerine ücretsiz araç veriyoruz. Bunun da burada bilinmesini istiyorum. Şehit ailesi yakınları e, Vınn Rent A Car'a gelebilirler, ücretsiz araç alabilirler.